Hepinize merhaba. Her kadın hayatın içinde çiçek açan nadir bir çiçek gibi eşsiz ve benzersizdir. İşte bu özel kadınlara özel Magic Garden serisi bu ay bizlerle. Üst notasında taze sarmaşık, kalp notasında Rosa Centifolia ve dip notasındaki sandal ağacının mükemmel uyumuyla birlikte misler gibi kokacaksınız. Duş jeli pH dengelidir, sabun içermez, vücudunuzu güzel bir şekilde temizler, 250 ml boyutundadır. El kremi ise ellerinizi nemlendirir, yumuşatır ve pürüzsüzleştirir. 75 ml boyutundadır. Sabunu ise çiçek formundadır. Günlük kullanıma uygundur. Ellerinizi nazik bir şekilde temizler, 75 gram ağırlığındadır. Eğer eşsiz bir çiçek gibi kokmak istiyorsanız tercihiniz Magic Garden'dan yana olsun.